Herkesin içinden geldiği gibi renklerini göstermesini ve Mabel'in bu yolda ilham vermeye devam etmesini diliyorum.
Sen de bir şey söylemek ister misin? Belki.
Herkese iyi akşamlar. Bu özel ödül için değerli jüriye ve bu geceyi düzenleyen El ve Mek'e çok teşekkür ediyorum. Ee, benim için gerçekten de bir anlam teşkil ediyor bu ödül. Hemen hemen hepimiz gibi ben de hayatım boyunca türlü kalıplarla, klişelerle, sınırlandırmalarla karşılaştım. Ve bütün bunlarla hep bir derdim, bir didişmem oldu. Bir şeylere uyum sağlamam gerektiği söylendikçe içimden bir ses hep tersini yapmak ve bir şekilde kendi rengini göstermek istedi. Ve öyle de yaptı. Oh! İyi ki yapmışım diyorum. Çünkü kendi gerçeğimle hemhal olma isteğimdeki bu inat beni yalnızca özgürleştirmekle kalmadı. Aynı zamanda bana şarkılarımı, müziğimi ve buradan doğan dinleyicilerimle kurduğum çok kıymetli bir gönül bağını da hediye etti. Bu sebeple bugüne kadar yolumun üzerinde bana ışık olan, destek olan, iyi kötü ders olan herkese ve her, her şeye huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve ödülümü uzun yıllardır her türlü baskı ve sınırlandırmaya rağmen kendilerini cesurca, inatla ortaya koyan, varlıklarını korkusuzca haykırmaya devam eden ve bu anlamda cesaretleriyle bana her zaman çok büyük ilham olan Türkiye'li L G B T İ artılara ithaf ediyorum. Çok teşekkürler.